Celaleddin Afgani'den başlayan bu kirli yol, kirli yol. Çünkü bunlar masondur, masonik zihniyetli bunlar. Yani İslam dünyasında iki tehlikeli grup vardır. İslam dünyasında. Birisi masonlardır. Birisi de bilhassa Anadolu'daki bu tehlikeli daha büyüktür, Sebataycılar. Bu Sebataycılar, bu Sebatay Sevi'nin peygamberliğine, resullüğüne inanan Yahudilerin bir kısmı Sebatay Sevi'yi peygamber olarak görür. Atatürk de dahildir buna. Sebatay Sevi'yi peygamber görürler. Atatürk de der, keşke bütün Yahudiler Sebatay Sevi'nin peygamberliğini kabul edip onun arkasında toplansaydı der. Benim de babam beni bu eğitimi aldırdı der. Kendisi itiraf eder bunu. Bu ayrı bir konu. Anadolu'daki en tehlikeli Sebatay Sevici, bu Sebataycılarla masonlardır. Ama hani bunu geçen derslerde de söyledim. Sanki ben konuştuktan sonra şey neydi o? O da şeyde nerede yazıyor ya? Efendim? Soner Yalçın. Soner Yalçın sanki beni takip ediyormuş gibi. Ondan sonra dünkü yazısındaydı. Bir kardeş attı bana. Dünkü yazısındaydı. Yani Osmanlı'daki mason din adamları ve paşaları sıralamış. Muhteşem bir yazıydı. Yani hatta ben paylaşacaktım onu. Paylaştım mı, paylaşmadım? Paylaştım mı? Evet. Muhteşemdi o. Biz de normalde biz de deriz ya hani masonlar şöyle, masonlar böyle diye. Yani masonluk burada yeni bir şey değil. Osmanlı'dan itibaren paşalar var. Hatta birkaç tane Osmanlı padişahı var mason. Bugünün tabiriyle başbakanları var mason. Şeyhülislamları var mason. Şeyler var, şeyhler var mason. Bildiğiniz şeyh, mason. Evet. Şu anda o mason şeyhlerin tarikatları devam ediyor yine. Onlar ortadan kaybolmuş değil yani. Öyle kaybolmuş gibi zannetmeyin. Evet. O yüzden bu Fazlur Rahman da bu silsileden. Bu silsilenin içerisinde Hayrettin Karaman var. Bu silsilenin içerisinde Bursalı fıkıhçı var ya, Hamdi Döndüren var. Bu silsile öyle zayıf bir silsile değil. Bu silsilenin içinde Türkiye'nin siyasetine damga vurmuş, Türkiye'deki İslami siyasete damga vurmuş şahsiyetler var. Bu silsilenin içerisinde bunlar.
Ve bunlar normalde biz böyle gayet safhane bir şekilde vay bunlar Müslüman böyle işte namazında abdestinde olarak gördüğümüz kimseler.